Usta Olmasak da kanalından herkese merhabalar. Bugün, Chevrolet Cruze marka 1.6 motor aracımızın ön fren disk balata değişim ve bakımını gerçekleştireceğiz. Öncelikle ön tekerin 5 adet bikonunu söküp, tekeri de güvenlik önlemi kapsamında aracın altına koyarak işlemlere başlıyoruz. Kaliperi sökmeden önce fren merkezini geriye doğru dikkatlice itekliyoruz. Daha rahat çalışabilmek için hidrolik fren yağı hortumunu yerinden çıkartıyoruz. Fren kaliperimizin 2 adet sabitleme vidasını alıyoruz. Kaliper yatağımızın 2 adet metrik 18 sabitleme vidasını söküyoruz. Kaliper yatağını yerinden çıkarıp balatalarımızı da kaliper yatağından alıyoruz. Ön fren diskimizi yerinden sökmek için sabitleme vidasını yağlıyoruz. Yağladığımız fren disk sabitleme vidasını darbeli tornavida ile dikkatlice yalama etmeden gevşetiyoruz. Fren diskimizi yerinden çıkartıyoruz. Fren diskimizi Karaman tornada tornalatıyoruz. Ön fren diskimizi takmadan önce ön poryamıza ve ön disk arka yüzeyine gres uygulaması yapıyoruz. Gresledikten sonra ön diskimizi yerine oturtup fren disk sabitleme vidasını darbeli tornavida vasıtasıyla sıkılıyoruz. Ön fren diskimizin ön yüzüne gres uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Fren balatalarını takmadan evvel kaliper yatağının balata kulak yerlerine de gresleme işlemi yapıyoruz. Kaliper yatağımızı yerine takıp sabitleme vidalarını sıkıyoruz. Yeni balatalarımızı paketinden çıkartıp kaliper yataklarına yerleştiriyoruz. Kaliperimizi yerleştirdikten sonra 2 adet metrik 10 sabitleme vidalarını takıyoruz. Fren hidrolik yağ hortumunu yerine tekrar oturtuyoruz. Tekeri takmadan önce ön fren diskimizi balata spreyi ile iyice temizliyoruz. Ön tekeri takıp el ile biyon boşluklarını alarak bijonlarımızı da sıktıktan sonra işlemlerimizi bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.